On beş.
Ayağa kalkın arkadaşlar, öğretmen hoca geldi. Oturabilirsiniz. Evet, üç, dört, beşi açmışsınız. Arkadaşlar benimle beraber ilerleyelim.
Hocam on beş.
Sessiz olun.
On beş hocam.
Hocam on beş.
On beş. Hocam on beş. Hocam.
Tamam arkadaşlar. Oğlum sen niye uyuyorsun? Senin baban tarla zengini mi?
Evet hocam.
Tamam, uyumaya devam et. Bana yardım et, bana yardım et.
Yardım edin.
Emre bana yardım et.
Ben hocam.
Bu doğru mudur?
Yanlış hocam.
Neden yanlış?
Üsler aynı hocam, sıfır olması gerekiyor.
Bu sınıfta bir tek bu evler yanlış dedi. Siz niye ders dinlemiyorsunuz?
Bilmiyoruz hocam.
Dinliyorsanız niye cevap vermediniz buna?
Bilmiyorum. Aklımız karıştı.
Bilmiyoruz hocam.
İşimiz çok, böyle olmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar ses olabilir miyiz? Lütfen. Sessiz olalım lütfen. Lütfen sessiz olalım.
Çözülür ya. Niye geç geliyorsun?
Hocam özür dilerim vallahi.
Hamza yok yazdım seni. Geç.
Hocam yazmayın.
Geç. Geç yok yazdım.
Hocam yazmayın.
Bana ne yazıyor? Yaz.
Ali Hamza geç ya.
Çanta. Hocam. Susmayacaksın. Böyle kesin çözülür ya.
Ya oğlum!
Yazıyorum.
Ali!
Hocam.
Burak sus.
Emirhan.
Ali kitabımı ver.
Susmuyorsun orada.
Ali. Hocam konuşmuyorum ki.
Uyarı ben uyarıyı verdim.
Ali. Ya hocam ama ya.
Yaz.
Ali. Konuşmuyorum hocam.
Susmuyorsunuz.
Ali.
Susmuyorsunuz.
Efendim. Ali. Efendim. Bak buraya.
Bağırma oradan oraya ya.
Evet. Emrah bir git, sabahtan beri aynı numara. La bir git lan.
Aç lan kapıyı.
Allah. Ama.
Evet. Ne yapıyorsunuz gençler?
Hocam ders çalışıyoruz ya.
Çok güzel ders çalışma. Sizi tebrik ediyorum. Siz şöyle alayım.
Hocam.
Sen büyük olan orada dur. Orayı bir temizle, öyle gel sen de. Kapıyı kapatma. Temizle. Heh. Çık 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 çık. Çık. Yürüyün. Ramazan Hoca'ya.
Hocam namaza katılacak mısınız?
Gel sen de gel. Gel.
Hocam.
Gel. Gel.
Hocam.
Buraya gel. Kaçma lan.
Hocam vallahi ders çalışıyoruz hocam.
Buraya gel. Buraya gel.
Hocam namaza katıl.
Hocam ders çalışıyoruz.
Katılacağım ben seninle, namaza gideceğim ha şimdi.
Hocam ders çalışıyoruz.
Gel lan sen de.
Yürü.
Günaydın gençler.
Günaydın hocam.
Evet, hadi bakalım. Çıkar fotokopileri hızlıca başlıyoruz. Berat'cığım sen yine mi ekmek yiyorsun?
Yemiyorum hocam.
Ekmek yiye ekmek olacaksın ama bu gidişle.
Yemiyorum hocam ya.
İyi peki, tamam öyle olsun. Hadi başlayalım. Nerede kalmıştık?
Evet. Dersiniz sizin.
Biyoloji.
Hocanız kim?
Nihal Hoca.
Raporlu o bugün. Nöbetçi hoca gelmedi mi?
Gelmedi hocam.
Sen gel buraya gel. Senin bu bıyıkların aynı lan.
Hocam makinede
Kılık kıyafetin?
Makinedeydi hocam.
Seni yarın böyle görmeyeyim. Geçene. Siz de susun biraz. Nöbetçi hocaya gönderelim hemen.
Şey görsel o ya.
Ay Ben hayır yapabilirim.
Hiç de beceremiyorlar. Aynen ya. Bir şey yapsalar da sussak
Hiçbir şey.
Dersiniz ne?
Biyoloji hocam.
Niye bu gürültünün sebebi ne? on ikinci sınıf oldunuz, hala oturup test çözeceğiniz yerde böyle şımarıklıklar yapıyorsunuz. Hocanız kimdi?
Nihal Hoca hocam.
Nihal Hoca bugün izinliymiş. Biz nöbetçi hoca göndereceğiz. on iki oldunuz. Sessizce test çözün. Başkan sen de şımaranları yaz.
Tamam hocam.
Teneffüste bana getir, ben onlarla ayrı bir görüşeceğim.
Tamam hocam.
Sessiz olun.
Kapatın kitapları, geçin yerinize. Siz mi gireceksiniz sınava ya? Bu nasıl on üçüncü sınıf öğrencisi? Açın kitaplarınızı.
A few moments later.
Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Sizlere güveniyorum. Derslerinize çalışın
hocam. Görüşürüz hocam.
Hocam siz oraya bakar mısınız?
Soru mu var Eda? Tamam, şu bardağı tut.
Alayım hocam ben.
Gel şurada şurada. Dur, şu tuvalette sigara içen var mı? Bak gel, sorayım bunlar.
Hocam.
Gel. Burada ne? İkinci dereceden denklem. Burada kökleri buldun mu? Kök çıkıyor mu burada? On iki diyor. Onu ayır, ayırdım mı? Tamam, ayırdım. Kökleri buldun mu?
Hocam oraya yapalım.
Tamam, bak burada ne diyor? Kökleri ayırırken burada arkadaşlar aldım. Eksi on iki burada eksi dörde ayırdım. Buldum mu? Tamam, kök bulurken dörde eksi üç. Kökleri yazdım. Ama burada iki kare farkı var. Buradan sadeleştirdim. Geri kalan formül. T T formülünü biliyorsun. Sonra gerisini yapabiliyorsun değil mi? Tamam.
Sağ olun hocam.
Ben de hocam, buyurun.
Allah Allah. Burası niye açık? Hocam siz mi vardınız?
Evet hocam, buraları topluyorum. Çocuklarla proje için çalışıyoruz da burada.
Ha, siz TÜBİTAK deneyi yapıyordunuz hocam. Neydi deneyiniz?
Evet evet. Bakteri ekimi yapıyoruz bakalım. Ne olacak?
Bu arta kalanlar mı hocam?
Evet, onlar fazla kaldı işte, bunları çocukları da derse gönderdim. Buraları ben halledeyim dedim.
Hmm, nerelerden aldınız?
Vallahi buradaki lavaboları taradık işte, kapı kolları, pencereler, genelde yani temiz olmayan işte el değen her yere aldık taradık.
Hocam şu karşıdaki erkekler tuvaletine de gitmeniz gerekiyordu. Çok pis orası.
Orası gerçekten ya. Bakalım işte bunlar düzgün çıkmazsa diye yedekleri ayırdık. Olmadı oradan tekrar yaparız. Tuvaletlere gittik aslında ama karşıdaki erkekler tuvaletine uğramadı herhalde çocuklar.
Hocam etüv bozuk diyorlardı. Çalıştırmayı başardınız mı?
Ya onu biz vallahi yaptık mı nasıl bir şey oldu bilmiyoruz ya. Bir bakalım olmadı tekrardan. Bir sıkıntı veriyordu sıcaklığı falan da.
Hocam. Hamza Bey'in getirmiş.
Efendim?
Ne zaman keselim?
Bugün dersimiz vardı değil mi? Evet hocam. Tamam o zaman bir ders saatine gelir burada keseriz. Ya da bugün mü kessek? Biz bugün keselim sonra da sınıfa gideriz. Öğleden önce miydi dersiniz?
Tamam bugün boş burası zaten.
Öğleden sonraydı hocam.
Tamam o zaman. Öğleden sonra geliriz. Boş değil mi hocam burası?
Boş boş, bizim işimiz bugünlük bitti. Şu an baktık yani.
Siz ders getirmeyecek misiniz hocam?
Duruyor aynen. Yok yok, ben sınıfta işleyeceğim.
Tamam o zaman sen sınıfa haber ver.
Tamam.
Öğleden sonra gelin. Daha direkt buraya gelin. Ben de hemen buraya gelirim.
Tamam hocam. Aynen. Ben de geri kalmayalım. Çocuklarla hızlı hızlı koştura koştura zaten yapıyorum.
Ee, hocam o zaman ben gidiyorum. Bir şey olursa haber veririm.
Tamam hocam, çok teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Gel.
Hocam arabanız çizilmiş, mahvolmuş.
Bir şey olmaz kızım, şu an işim var.
Hocam ama çizim.
Bir şey olmaz. Gel.
Hocam e, öğretmenler kavga ediyor. Çok kötü hocam oralar.
Bir şey olmaz ya, çözerler kendi aralarında.
Hocam kavga ediyorlar ama.
Ya kendi aralarında çözerler.
Hocam voleybol topunu dikmişler.
Ne diyorsun lan sen, voleybol topu mu?
Hocam dikmişler, çok kötü.
Nerede kalmıştık?
yirmi dörtte hocam.
Workbook yirmi beşi açın çabuk.
Açtık hocam.
En son neyi yapmışız kızım?
Hocam örnek üçte kaldık.
Gir.
Gelebilir miyim hocam?
Evet.
Hocam aşağıda konferans varmış. Bütün on ikileri aşağı çağırıyorlar.
Hadi gidin.
Hocam durun, bir mesaj geldi.
Kimden gelmiş hocam?
Meryem Hoca'dan. Hocam on iki B'ye arama patlatan Z.
Gidelim hocam. Demek ki rahat durmuyorlar.
Bir gidelim bakalım.
Uzun zamandır uzun zamandır yapmıyoruz zaten hocam.
Demek ki bir bildiği bir şey var.
Bir bakalım.
Hadi bakalım.
Kesinlikle. Rahat durmuyorlar.
Sigaram da bitmiş.
Arkadaşlar merhaba.
Evet, gençler kalkalım. Arama yapıyor. Kaldır kollarını.
Kaldır oğlum kolunu.
Kulaklık gerçekten.
Bu ne oğlum? Cüzdan mı oğlum?
Evet.
Halis, acayip hızlan zil çaldı.
Geç şuradan
Hocam bir telefon var, başka bir şey yok.
Çıkar
Beni Emirhan beni Halis arıyor.
Emin miyiz hocam? Ben yine de bir arayayım da.
Hocam aramayın.
Halis arıyor.
Tamam. Sıkıntı yok.
Hocam görüyor musun?
Halis hızlan bana gel.
Bir şey yok işte.
Bu ne oğlum?
Halis hızlan.
Bir daha.
Çıkar.
Bu ne?
Halis hızlan.
Sigara hocam. Tamam ben seninle
Tamam. Sen çıkar oğlum.
Bir şeyim yok hocam.
Bu ne oğlum?
Halis gel gel onu arayalım.
Sedat hocam bunları aradınız mı?
Araba bunlar.
Aradım.
Tamam.
Tamam.
Bekledim.
Para mı bunlar?
Para.
Tamam. Tamam. Burası da temiz hocam.
Oğlum sen gel bakayım.
Hocam bende bir şey yok ki.
O ne lan?
Hocam ben telefon getirmedim.
Oğlum bu ne?
Hocam bilmiyorum.
Işıltın beni bile aydınlattı.
Hocam.
Alayım onu, alayım, alayım.
Hocam.
Alayım, uğraştım abi. Işığı açmış bir de ya. Allah Allah.
Hocam.
İsra. İsra yazık. Ramazan hocam.
Hocam annem kızıyor. Hocam annem.
Ayna getirmeyelim Ramazan hocam. Nisa. Bunlar ne Nisa?
Annenle ben özel konuşayım.
Aferin Nisa. Bu ne Nisa?
Bizim
Yazık. Ramazan hocam. Bir daha makyaj malzemesi getirmiyorsunuz, geri verilmiyor biliyorsunuz.
Hocam bir daha getirmeyeceğim söz. Hocam bir daha getirmeyeceğim.
Hocam takıları da alalım.
Hocam.
Eda'cığım sana güzel. Favori öğrencimdi.
Hocam. Hocam.
Hocam şöyle. Temiz. Canım öğrencim. Canım.
Hocam.
Ne oluyor? Ramazan hocam. Çakmak ve sigara.
Evet.
Yazık. Telefon da kenardan çıkmış. Hocam.
Hocam yapmayın.
Oh oh.
Benim gözümden düştü hocam.
Yapacak bir şey yok hocam. Ben hepsiyle teker teker görüşeceğim.
Hocam.
Numaran ne? Falan çıkar. Geç kenara.
Hani kolonya nerede? Gel buraya, nereye gidiyorsun? Geç takılarını çıkar.
Sen gel buraya gel.
Numaran.
Efendim hocam.
Düğüne mi gidiyorsun oğlum sen?
Düğüne gitmiyorum da düğünden geldim hocam.
Al kendine. Başını değiştir gel. Al.
Hocam gömlek siyah pantolon.
Geç geç. Bu ne oğlum? Düğüne mi geldin ya?
Hocam ya hocam bıktım vallahi bıktım.
Olmamış.
Hocam şu soruyu
Alabildiğine döverim takımımızı
Şimdi Nisa'cığım bak lök lök lök.
O ses ne?
Ben söyledim
Bilmiyoruz hocam.
Kimden geldi?
Ben söyledim hocam. Sesim bu aralar biraz değişti de.
Bilmiyoruz hocam.
Hadi doğruyu söyle.
Ben söyledim hocam. Hocam bir şey yok vallahi.
Bu ne?
Hocam attı hocam.
Hocam bir şey yok.
Hocam attı.
Bırak.
Hocam. Hocam.
Cuma günü de vermeyecek.
Hocam ama.
Hocam hafta sonu köye gideceğim.
Evet hocam.
Evim uzakta.
Kutuya bıraksaydın.
Ailemiz de gelemiyor hocam.
Kutuya bıraksaydınız.
Çevir, çevir hocam. Gel buraya gel.
Merhaba hocam. İyiyim hocam, siz nasılsınız? Değilim hocam.
Arayalım seni ya.
Aramıyorum hocam. Hocam aramıyor.
Bu ne oğlum?
Telefon hocam.
Sen hangi sınıfsın?
Hangi sınıfta ben? on iki B. Bir dahaki teneffüs geliyorum hocam.
Tamam.